Merhaba ailem, ben Fir Pas Kan ve bugünkü videomuzda Jet Lag oynayacağız. Ee, press enter to start. Şimdi Jet Lag bu şu an çok değişik bir oyun. Allah, bu ne? Bu ne la? Oğlum çok değişik bir oyun lan, şu an yeni girdim oyuna. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim va... Oh! Allahu Akbar. Allah Allah. Lan <laughs> bu ne oğlum? Lan! Made it one level before kicking it. E ne yapacağız şimdi biz? Oh yes, aldık. Lan! <laughs> Anlamadım şimdi ne yapacağız bu oyunda. Ooh! Made it one level diyordu. Dur. O ne tarafa? <laughs> Abi şu an ne yapıyoruz onun hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an oyunun hiçbir bilgisini okumadım. Body system. Oo! Ha, anladım anladım anladım. Şimdi anladım oyunu. <laughs> Ya bekle ya. Dur. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şunlara çarpacağız. Anladım ben. Oh yes. Jet lag. <laughs> Abi ne değişik bir oyun la bu. <laughs> Double kill. Oh. Ah. Ah ah ah. What the fuck? Neyse ya, tekrar yaparım. Oh baby, triple. Aa yok, triple değil, pampa. Woo! What's going on, bitches? Ah. <laughs> Tamam. Woo! <laughs> Dur şimdi. Kill him. Kill him. Woo! <laughs> Anladım, biz şimdi böyle öldüreceğiz bunları. Ama onlar bizi öldürdü. Ee, iki, iki bölüm daha. Woo! Life goes on, bitches. <laughs> Hmm, why you do this? Tam bir bölüm oldu. Wow. <laughs> Woo! Baby triple. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde, bugünkü oyunumuzda bu kadardı. Bugün Jet Lag inceledik, oynadık. Ya bizim amacımız şimdi hızlıca gelip o çarpmadan bize böyle hızlıca çarpmamız. Bir de şu parlayan şeyi almak. Ay şunlara da dikkat edin. Ha, onlar bize çarparsa sıkıntı tabi. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Çok bayağı kısa oldu farkındayım ama video çıkarmak için yapıyorum. Aslında video çıkarmak için aynen. Her şekilde oynuyorum ben, ona bakıyorum yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ailem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Takipte kalın, hoşça kalın.